Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir türkü. Ellerini çekip benden, yarın bugün gider oldu. Ellerini çekip benden, yarın bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Yar aşkıyla yana yana, ayrı düştüm ellere ben. Yar aşkıyla yana yana, ayrı düştüm ellere ben. Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu, beden oldu. Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu, beden oldu. Yandı yürek kebap oldu, gül bahçede hazan oldu. Yandı yürek kebap oldu, gül bahçede hazan oldu. Ben ki senden ayrılmazdım, bu ayrılık neden oldu? Ben ki senden ayrılmazdım, bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Yar aşkıyla yana yana, ayrı düştüm ellere ben. Yar aşkıyla yana yana, ayrı düştüm ellere ben. Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu, yürek değil beden oldu. Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu, beden oldu.